Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün hediyelerimizi topla diyor. Oha, yirmi beş tane mi açıyoruz? Açalım arkadaşlar. Ender çıktı. Nazar boncuğu hadi. Hadi bu da nazar boncuğu. Hadi bu da nazar boncuğu olsun. Tamam. Bir dakika. Abi. İşte bu. Abi. Oyuncu simgesi çıktı. Böyle Allah ne var? Gizemli. Bu ne? Oha ha ha bu. Güzel. Aa! Aa! Kanka. Pike'a basacağım. Pike seni bir daha açmayacağım. Yine ı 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 ı. Abi destansı da durma. Direkt gidiyorum. Gizemli. Çıktı. Karakter çıktı. Arkadaşlar son bir karakter destanslarda. Eş de çıktı. Güzel bence şu anda. Efsanevi. Efsanevi. Son çıktı. Lan. Aa, arkadaşlar lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Abi. Abi. Ben olmak King deli. Kanka bana artık ne veriyorsan ver artık. Ben alacağımı aldım. Lan efsanevi. Oha. Kanka. Lan? Destanslı. Oyuncu rozeti. Son bir tane. O da gizemli. Lan sen de çıktı. He. Lan kostüm ben de sen de çıktı sandım. Arkadaşlar. Bir dakika ben bunu. Aa adam. Şimdi arkadaşlar şunu da açalım. Süper Ender. Bu ne?
He. Güzel aslında, tam sekiz gün beklenir. Ayrıca buraya pizza lanet diye bir şey gelmiş. Açmasına yedi gün var. Ve buraya arkadaşlar dükkanda hiper şarjımız var. Arkadaşlar güzel bir hiper şarj da gelsin. Güzel olsun. Benim için iyi olsun. Abi tik verme abi ya. Hiç tik oynamıyorum ki dostum. Abi bir dakika, orada üç tane daha mı vardı? Bir dakika. Abi üç tane daha var. Tamam verdi bunlardan hepsini. Üzgünüm kanka, bekle. Kanka şundan neler çıktı bari bir Süper Ender de beklerdim. Bakalım arkadaşlar kostümlere. yüz doksan dokuz elmasa bunlar varmış arkadaşlar. Ben hemen şuradan on beş altınını on beş altını alayım arkadaşlar. Kulübe bakalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istiyorsanız kulübe gelebilirsiniz. Çok güzel bir kulüp. Arkadaşlar böyle otuz binin üstündeyseniz gelebilirsiniz bu kulübe arkadaşlar. Ben sizler bugün çıkardığım çıkarttıklarımla oynayacağım. Aşağı altmış karakter oğlum. Barley'in yıldız gücü var. O zaman Barley'in yıldız gücüyle o zaman bir tur oynayalım. Arkadaşlar. Hmm, arkadaş çağırayım mı? Yok çağırmayayım. Kendim oynayayım. Savaş topu oynayalım o zaman arkadaşlar. Aşağı. Aşağı bu arada bence çok güzel. Bana bir de Surge çıktı. Ay bana güzel, bayağı güzel şeyler geldi. Şu an abi ben bunun ne işe yaradığını bu arada oto basıyorum. Çünkü o da daha iyi. Ay dinkanana. Oğlum en azından öldürdüm de öldü öldüm. Kanka bir şey olmaz. Beni bu arada birisi izliyor. Gel arkadaşlar şuradan kim beni izliyor diye bakabilseydik. Ama uzak. Oha iki kişi. İki oldu bu arada. İki kişi izliyor şu anda. Bire düştü.
Kanka oha ya. Abi! Boş kalede mi atamadın? Abi yine öldürdüm. Ya ben öldürüyorum ki. Heh. Abi sonunda ya. Yes! Ve arkadaşlar maçımızı kazandık. Ben aksesuarı bence çok sevmedim. Yani bence o kadar da güzel de değil. İmake İmake neyse bakalım kaç? on sekiz bin. Ne? Kanka bizim kulüp yirmi beş almıyor muydu? Hı hı. Bakalım arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar bir ateşe Semih kostümü bir de vardı. Ayıcık Sem. Bir de onu deneyelim. Oha. Tamam bir şey olmaz abi. O şey öldü. Zorç öldü. Bizden de birisi öldü ama biz Grey. Dur bir dakika, Grey değildi ya. Neydi bunun ismi, unuttum. Ben direkt Allah ne verse yani dal, dalma. Şimdi arkadaşlar bu oyunda şey de var yani böyle oyun. Karakter çıkardıysanız bir de onun kostümünü de verir. Ben Sem'i bir, bir gün önce falan çıkardım. Sem'i ben bir gün önce falan çıkardım. Ama bakın kostümünü de verdi hemen. Bir de efsaneviden verdi yani. Kimse yok mu ya? Tamam abi siz alırsınız.
Hayır. Direkt. Tamam abi. Kanka. Please atın artık. Bir tane. Arkadaşlar zaten büyük ihtimal kazandık ve golü de attılar. Ben de öylesine attım şunu. Kanka atamadınız mı? Yeah. Ebemi bizi kurtararak kazandırıyor. Bence eşin kostümü ben sevdim. Güzel bir kostüm. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir de eş çıktı işte. Sanırım bize Pearl çıkmıştı. Eş çıkmıştı arkadaşlar. O zaman o zaman bir turda eşli oynayalım. Dostum. Bir turda eşli oynayacağım arkadaşlar. Aa, takıma kabul edilmişim. Abi. Ya. Tam da vur demiştim. U Z B signalı. İ. İ. Dun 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 dun. Kanka bunu bu arada şakasına yaptım da. Ay ben masum. Sort. Aa, sonunda. Bu arada bunların hepsini şakasına yapıyorum.
<laughs> Zort. Hmm, hayır. Yes işte. Zaten arkadaşlar bilerek güzel oynama yapıyorum. What? Arkadaşlar bu oyunda bir sorun var. Çocuk dört adam ölmüş. üç kere ölmüş. üç kere üç kere öldürmüş. üç kere de ölmüş. Sonra ben bir öldürme, bir öl ölme. Du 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 du. Oo. otuz iki binlik gelmiş. On elmasımızı aldık buradan arkadaşlar. Evet, bir turda Surge'le oynayalım. Surge'ü ben biraz yükselteceğim çünkü Surge'ü ben seviyorum. Aşağı gerçekten kaç kaç gündür keşke Surge'üm olsa, keşke Surge'üm olsa diye. Savaşçı diye birisi geldi. yirmi yedi bin kupa, o da iyidir. İşte arkadaşlar kaç gündür inliyordum. Keşke Surge'üm olsa ve çıktı da. Kit de çıksın. Ben istesen Surge'ü bin yaparım. Ve onu yaptım. Cordelius'u da yaparım, onlar da kolay. Eni. Shade Sigma. Aşağı Shade'in Sigmalı şaka. Durun. Ya. Atlayayım da bari öyle kazanalım. Ender çıktı. Efsane bir çıksa şaşarım. Ve arkadaşlar kabul ettiler. Tamam, boş verin. O zaman biraz Dynamike oynayalım arkadaşlar. He. Yine mi atacaksınız? <sighs> Arkadaşlar işte benim arkadaşlarım da böyle bir Orçun çocuklar. Canım Orçun arkadaşlarım. Oyun salonu varmış. Gidin gidin.
Arkadaşlar geldiklerinde diyorlar ki böyle işte kötüsün işareti falan yapıyorlar. Aa, aynı Minecraft'a benziyor. Minecraft. Şşş. Birader bana hiç koyan var mı? Ay varsa ben ona bir tane güzel koy. <laughs> Abi sekiz bitin oyununda mı oynuyoruz? Oo, Colette Sigma. Hmm. Tamam arkadaşlar, bu sefer Sigma boyumu göstereceğim. Önceki tur çok iyi oynayamadım. O yüzden size hepinizden özür diliyorum. Bak buraya gelirse ben direkt atacağım. Bak ben öldüreceğim bu kili. Bu kile benim. Ha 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 ha. Hadi bir kere daha şansını deniyorum. Ne ne yani. Biraz bu da son üç turumuz olsun. Ben Dynamike arkadaşlar bir dokuz yüz bir bin yapmak istiyorum. Neredeyse beş yüz kupa ban Supercell. Cristiano Ronaldo mu? Aşağı Cristiano Ronaldo ile oynuyor. Cristiano Ronaldo fare mi lan? <laughs> Çok komik. <laughs> Oh, Sigma boy. Kanka bu arada hepsini ben öldürdüm. Hepsi benim kilimde. Üçüsünü aynı anda bir bomba atmışım.
Aha. Anana. Of Sigma. Of Sigma. Sigma. <gasps> Abi şans. Vallahi şans. Kanka. Kanka. İlk N G G. Kanka bu arada bence maçın adı ben olmalıyım. Çünkü üçü aynı anda dondurma bombası attım. Ve bunu bir tanesinde yaptım. Yani Baba Piro Gamer kartı. Baba Piro'lar oynuyor. Çok zor mu değil mi? Oğlum sen bir Kenji Kenji değil ki. Sen bir Buzz Lightyear'sın. Buzz Lightyear benim. Buzz Lightyear benim. O yüzden onu öldürmeyiz. Du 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 dum. Sigma boy. Acaba yirmi beş kademe yaptık. on kupamızı da aldık. Sar. Hadi bir tur daha oynayacağım. Mesela bir tur daha oynayıp videoyu öyle kapatmak istiyorum. Çünkü beş yüzü göstermek istiyorum. Ve arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar sizde ne çıktı arkadaşlar şeylere? Ağaç hediyelerinde yorum yazmayı unutmayın. Ben ha abi yani ağaç etkinliklerinde güzel bir kulübe katılmalısın. Of ben kör. Kanka seni biz görmedik ya. Ay ben ta Sigma'nı göster. Sigma. Oo Sigma. Ananı avradı. Takımı kurtaracağım. Takımı kurtaracağım. Nah kurtaracağım. Ve arkadaşlar maalesef kaybettik. Boş verelim arkadaşlar, zaten bir şey olmayacak. Ben yeniden kasarım yani. O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman herkese görüşürüz ve bay bay dostlarım.